E, tamam, şimdi Simscape Electrical ile fiziksel modelleme söz konusu olduğundan e, farklı aslında uygunluk seviyelerine hızlı bir genel bakış atacağız. Burada da e, burada soldan sağa sunduğumuz şey düşük fidelity modelinden e, en yüksek fidelity modeline doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi e, motor kontrol bloğundan L A M parametrelerini sağlayabiliyoruz. Hızlı simülasyon, yani hızlı simülasyon istiyorsak, simülasyonumuz hızlı e, olmasını istiyorsak bu yöntem en güzelidir. Sistem üzerinde modelleme için uygun bir yöntemdir. Ancak e, makine modeli, modelindeki e, bu satürasyon etkisine odaklandığımız için, e, buradaki titreşimlere, satürasyonlara odaklandığımız için Simscape Electrical modeli olan ayrı bir yaklaşıma ihtiyacımız olacaktır burada. <clears throat> Bazılarınız e, belki güç elektroniği mühendisi olabilir, e, güç elektroniği üzerinde çalışıyor olabilir. E, burada da muhtemelen satürasyon etkisi veya e, zamanda e, e, buradaki m, uzamsal e, spatial e, harmonikler de e, dahil olmak üzere spice seviye simülasyon ile daha çok ilgilenebiliyorsunuzdur. O zaman Simscape Electrical e, doğru fidelity seviyesinde ulaşmanız için doğru bir e, toolbox olmuş oluyor. E, burada e, görüldüğü üzere e, eğer e, modelimiz Simscape Electrical yönüne doğru gittikçe daha fazla fidelity arttığını, daha çok doğruluğu, e, daha çok net olan bir grafik elde etmiş oluyoruz bu şekilde. E, şimdi e, size invertör ve motoru farklı doğruluk seviyelerinde nasıl modelleyeceğimizi göstereyim. E, bu modelde üç çeşit motor ve invertör modelimiz olduğuna dikkat etmişizdir. İlk varyantta motor kontrol blok setinden bloklar kullanıyoruz ve burada sabit motor parametre değerlerini modellemek için toplu parametre yaklaşımını kullanıyoruz. Bu yaklaşım hızlı simülasyon için iyidir. Çünkü burada invertörü ortalama değerli cihaz olarak modelleyebiliyoruz. Ee, daha yüksek fidelity modeli olan ikinci bir varyantı e, varyant olan e, güç elektroniğinden anahtarlanma olaylarını modellemek için Simscape Electrical'ı kullanıyoruz burada da. Gördüğünüz gibi bir invertör için kapı sinyallerini modelliyoruz ve e, MOSFET'ler veya e, buradaki I G B T'ler gibi diğer güç yarı iletken cihazları seçerek invertörü modelleyebiliyoruz. Buradan da e, ayarlamalarımızı yaparaktan e, modelimizi düzenleyip en son haline çıkarabiliyoruz. E, şimdi fırçasız bir motor, bu fırçalı da olabilir. E, aslında fırçalıların yöntemleri farklı oluyor ama genellikle F O P C algoritmalarını kullanabilmek için fırçasız motor kullanmak zorundayız. Bir fırçasız motorun e, F O P C algoritmasına geçecek olursak, bu kontrol algoritmasını fiziksel e, sistemin renklerine göre ayırt etmiş bulunmaktayız burada. E, kontrol tarafında sabit referans çerçevesi e, içerisinde gelen bir kontrol tipi var. Park Clarke yapılıyor. E, daha sonra e, işlemler gerçekleştirip motor sürülüyor. Aslında buradaki field oriented kontrolün içerisine daha fazla girecek olursak, öncelikle bir burada bir voltaj supply'ımız var. Bu e, bize güç gücü sağlayan, voltaj e, sağlayan kısım olarak adlandırabiliriz. Daha sonra bu bir power inverter kısmına geliyor. E, Power inverter ne yapıyor? Burada motorumuzu sürmemiz için, üç faz sürebilmemiz için e, bizlere e, üç fazlı çıkış veren kısım oluyor. E, daha sonra P M S M motordan e, bir Hall sensör veyahut da encoder sayesinde e, sensör verilerini okuyoruz. Aynı zamanda e, power inverter kısmından da iki fazını alaraktan e, F O P C algoritmasında kullanmak için e, içeriye çekiyoruz. Burada e, bu akımları önce Park Clarke transform yaparaktan aslında önce e, burada Clarke transform yapıp buradaki e, akım açıları arasında yüz yirmi derecelik farkı doksan dereceye düşürüyoruz. Daha sonra park yaparaktan e, bu doksan derecelik açıları e, sıfır dereceye, yani D C e, sinyallere çevirmiş oluyoruz. Artık buradan çıkan I D I Q e, akım bilgilerimiz tamamen bizim D C bir şekilde oluşan sinyallerimiz olmuş oluyor. F O P C algoritmasının e, temel amacı aslında burada buradaki I D I Q e, akım e, vektörlerini aslında oradaki akım vektörlerinin aralarındaki açıyı e, doksan dereceye sabitlemektir. Yani buradaki statör akım e, vektörü ile e, rotor akım vektörünü arasındaki açıyı e, doksan dereceye set ederek maksimum torku e, üretmek olacaktır. Bu doksan derecenin altındaysa tork düşmeye başlayıp artık aralarında sıfır derece olunca tork tamamen e, e, yok olmuş oluyor. Bunun için maksimum torku doksan derecede elde ettiğimiz için bu aradaki açıyı doksan dereceye sabitlemeye çalışıyor. Burada bir de e, bu F F C algoritmasının hız kontrol e, şeklinde olan bir modeli. E, buradan bir speed kontrol speed controller'a bir referans hızımız geliyor. Bir de Hall sensörlerden okuduğumuz verilerin e, hıza çevrilmiş hali geliyor. Yani feedback olarak hız bilgisi geliyor. Bunlar speed controller'da e, bu bir P I D olabilir, farklı bir kontrolcü olabilir. Bunun içerisinde kullanaraktan <clears throat> bizlere bir tork referansı oluşturuyor ve bunu e, current reference generator ile artık I D A Q akımlarına çeviriyoruz ve burada da e, current controller'a sokaraktan en son e, dediğim gibi aradaki aslında açıları da kontrol etmiş oluyoruz buradan. E, aralarındaki bir e, akım bilgisini e, sıfır diyerekten sadece diğer akım bilgisiyle oynama yaparaktan e, bizler burada torku maksimum çıkartmaya çalışıyoruz. Daha sonra burada yapmış olduğumuz kontrol e, çıkışında tekrardan inverse Park Clarke transform yapıyoruz. Burada da bunu yapmamızın sebebi e, en başta e, bunları D C'ye çevirerekten kontrolünü sağlamaktı. Şimdi de artık motorumuzda kullanabilmek için üç fazlı hale çeviriyoruz. E, ve en son Space Vector Generator'la üç fazlı bir sinyal e, oluşturup bunu e, inverter'da sürebilmesi için, motora gönderebilmesi için e, iletmiş oluyoruz ve böylelikle motorumuzu döndürmüş oluyoruz. F F C algoritmasının temelde arka plandaki bu e, workflow bu şekildedir. Şimdi e, size e, motor kontrol blockset'ten alan yönelimli kontrolün tam olarak nasıl uygulandığını model üzerinde göstereceğim. Modelimize bir göz atalım. İlk olarak istenen hızı iste e, I Q referansını hesaplayan hız kontrol cihazımız var burada. Burada kullanabileceğimiz. Daha sonra akım ve konum ölçümleri için sensör işlemi yapan bir alt sisteme gireceğiz. Burada konum e, ölçümünde motor kontrol blok setindeki bloklar kullanarak dörtlü enkoder okumasını nasıl çözümlendiğini görebilirsiniz. Motor algoritmalarına geçerken kapalı döngü alan yönelimi kontrolde Park Clarke dönüşümü yapıyoruz demiştik. Burada e, closed loop kontrol içerisinde Park Clark e, dönüşümleri gerçekleştiriyor. Uzay vektör üretimimiz de en son oluşturuluyor. Ve bu demoda hesaplanan görev döngüsü için T I e, donanım destek paketindeki P W M sürücü bloklarını kullanıyoruz ve burada e, kod oluşturmak için kullanabiliyoruz. E, buradan da e, simülasyon ya da CodeGen diye varyant model şeklinde ayırıp e, önce plant modeli üzerinde deneyip daha sonra da e, gerçekte motor üzerinde denemelerimizi yapabiliyoruz. <clears throat> Simulink'te alan odaklı kontrol algoritmamızı kurduktan sonra buradaki e, en kritik kısım uygun hız ve akım tepkisini elde etmek için akım ve hız kontrolü için P I kazançlarını nasıl ayarlayacağımızdır. <clears throat> Burada F O C e, P I e, aslında F O C P I denetleyicisini e, otomatik olarak nasıl ayarladığımızı göstermek için e, bir Speedcode'da e, gerçek zamanlı kullandık. E, bu F O C P I kazançlarını, aslında P I e, katsayılarını e, gerçek zamanlı olarak ayarlamamıza izin veren e, çok güçlü bir e, cihazdır kendisi. E, gerçek zamanlı e, diğer cihazlarda uygulanabilir, uygulanabilir. Bunlar dSPACE olabilir, Speedcode olabilir. Bunlar üzerinde de uygulayabiliriz. Her, her döngüde e, belirtilen hedef e, band genişliğinde faz marjına dayalı olarak D Q akım eksenine ve hız döngüsüne otomatik olarak e, ince ayarlar yapabiliyoruz. E, işte, işte burada da e, kullandığımız deney düzeneği Speedcode'un bir motor kontrol donanım kiti. E, kit Speedcode invertörü ve motor e, motorun gerçek zamanlı bir hedef makine olan Speedcode baseline içeriyor. Simulink'te model kurulumu nasıl olduğunu göstereyim. Esasen daha önce gördüğünüz gibi hız ve akım kontrol döngüsüne sahip kapalı döngü akım kontrolü seviyesine giderek model hız ve akım döngüleri için e, konvansiyonel bir P I kontrolcüsüne de sahip. E, ilk kurulumda hem hız döngüsü hem de akım döngüsü e, varsayıp e, P I katsayılarını kullanıyor burada.
E, bu denetleyicileri ayarlamak için kontrol sistemi araç kutusunda F O C e, Autotuner'ı kullanıyor. E, burada Auto, F O C Autotuner bloğunda da e, hız ve akım döngüsünü yapıyoruz. Burada P W M bloklarını yine aynı şekilde T I'nin sahip olduğu P W M bloklarına da erişebiliyoruz. Onları kullandık. E, ve buradaki e, F O C Autotuner bloğunda hız ve akım döngüleri için hedef band genişliği ve hedef faz marjını ayarladığımız e, bölümleri tamamlayabiliyoruz. E, burada içerisine girdiğimiz zaman görüldüğü üzere daha iyi kazanç hesapladıktan sonra kazançlar güncellenecektir burada. E, ve akım ve akım ve hız döngüsünde bir bozulma e, olursa diye simülasyonlarda başlayacağız şimdi. Ve P I D e, otomatik tuner bloğu ile de ayarlamadan sonra hız tepkisinin arttığını göreceğiz. Simülasyon sırasında hesaplamalarda P I kazancını ekran kutusunda da göreceğiz. E, şimdi Speedcode ile e, Speedcode kiti ile gerçek zamanlı simülasyonda F O C e, tuner e, blokları e, test ederken e, burada ilk olarak e, modeli oluşturacak modeli oluşturduktan sonra e, buradaki Build Deploy Start seçeneğiyle modeli oluşturduktan sonra kod dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Burada kod dönüşümünü sağladıktan sonra buradaki host modelimiz üzerinden e, motorumuzda autotuner gerçekleştireceğiz. E, bunları e, seri haberleşmeyle e, karta gömdüğümüz kod içerisinde, içerisinden e, bizim kendi bilgisayarımız e, arasında seri haberleşmeyle gözlemleyebileceğiz. Bunun için e, gerekli seri haberleşmeleri ayarlanmasını sağladıktan sonra artık e, simülasyonu çalıştıracağız burada. Çalıştıktan sonra scope'tan gelen verilerle karşılığında motor önce çalıştıktan sonra e, verdiğimiz referans hıza belli bir saniye sonra ulaştığını görüyoruz. Peki bu parametreleri autotuner'la e, biz e, tune etmek istemiştik. Bu durumda da yine aynı şekilde ayarladığımız arayüz üzerinden autotuner bloğunu açaraktan, onu aktif ederekten aslında bizim F O C'de kullandığımız üç ayrı P I D'yi de ayrı ayrı kontrol etmiş olup optimize etmiş oluyoruz burada.
Burada P I D parametrelerini default'ta mı kullanmak istiyoruz, autotuner'dan mı kullanmak istediğimizi belirtebiliyoruz. Şimdi e, tuning başladı. Fark ettiyseniz motor bir duruyor, bir yükseliyor, tekrardan hızlanarak e, aslında P I D parametrelerini hesaplamaya çalışıyor. En sonunda parametreleri hesapladıktan sonra e, tuning is process deyip yeni P I D parametrelerini bizlere vermiş oluyor. Hmm, Bunları da aslında direkt olarak workspace'imize aktarmış olmuş oldu. E, ve böylelikle modelimizde güncelleyerekten yeni P I D parametrelerini kullanabiliyoruz bu şekilde. Tekrardan çalıştırdığımızda yeni P I D parametreleriyle buradan önceki değerini görüyorsunuz. Tuning'den sonraki değerini görebiliyorsunuz. Aradaki fark da e, gözlemlenebiliyor. Bandwidth elli radyan bölü saniyeye kadar e, oluşturduğunu görebiliyoruz. Rising time'ları e, ne kadar oluştuğunu ve nasıl etkilediğini de e, gerçekten bizim sistemimizi tune edebilmiş mi, bunları gözlemleyebiliyoruz. Scope sayesinde de detaylı bir şekilde e, aradaki farkları gözlemleyebiliyoruz. Şimdi e, döngü kazançlarının ayarlanması ile ilgili olaraktan e, sadece F F C Autotuner'dan değil de aynı zamanda Simulink Control Designer'dan da <clears throat> empirical hesaplama yöntemi ve diğer yaklaşımları da sağlayabiliyoruz. Burada Bode grafiği ve e, sıfır, e, sıfır kutup, sanırım Türkçesi, sıfır kutup iptal yöntemi gibi e, klasik kontrol teorisi yaklaşımında kullanabiliyoruz. E, dediğimiz gibi klasik kontrol e, teorisi, F F C Autotuner ya da Empirical e, Computation dediğimiz yöntemleri kullanaraktan e, tune etme seçeneklerimiz mevcuttur burada da. E, daha sonrasında e, bir sonraki adıma geçecek olursak alan yönelimli kontrolü doğrulamak için kapalı döngü simülasyonu gerçekleştireceğiz burada da. Sol üst köşede de görebileceğiniz gibi bitki model, buradaki e, plant modellerimizin üç farklı versiyonu mevcuttur. Birincisi motor kontrol blok set ile yapılmış, ikincisi Simscape Electrical üç faz converter ile yapılmış, diğeri de Simscape Electrical'la modeler multilevel converter ile yapılmış. Ee, Bu bunlar sonucunda I Q tepkisine, faz A voltajına ve akıma, akımına ve son olarak darbe genişlik modülasyon dalga biçimlerine baka, baka, baktığımızda aradaki farkları, fidelity durumlarını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Ee, dediğimiz gibi e, eğer simülasyonda hız istiyorsak motor kontrol block bunu bize sağlıyor. Ee, bu şey demek değildir. Simscape Electrical yavaştır demek değildir. E, aksine Simscape Electrical da e, yeterince hızlıdır. Fakat fidelity'si arttırdığımız için, daha detaylı modellemeye girdiğimiz için oradaki çözme işlemi daha uzun, biraz daha fazla sürmektedir. Ee, ama vakit kaybı olaraktan fazla da böyle bir vakit kaybı düşünmeyin asla. Ee, ve ikinci sırada mevcut bir e, bir e, I Q referansı ve e, feedbacklerini çizimini görebiliyoruz. Üçüncü grafikte e, voltajların durumlarını gözlemleyebiliyoruz. Burada da son olarak da işte P W M modülasyonunun dalga formlarını görmüş olduk. E, buradaki kilit noktasında uygulamalarınıza bağlı olarak farklı doğruluk düzeylerini modelleyebiliyorsunuz demek aslında burada. E, siz e, ne kadar doğruluk istiyorsanız, burada ne kadar fazla fidelity istiyorsanız, sizin için fidelity önemli değilse e, motor kontrol block set, fidelity daha önemliyse artık electrical'da yapmış olduğunuz modellemeler ön plana çıkıyor.